Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzenler Ayrılmaz'da Minecraft'ta de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar en son e, madenden çıktım, e, eve ge- eve gelecektim. Bu arada bu bölümde şey şey yok, e, Enes yok, kusura bakmayın. Yalnız her yer zombi canavar dolmuş yani. Zombi falan her yer canavar dolmuş. Kapımı kırma. Vuramıyorum muyum? Hayır, vuramıyorum. Lan içeri girdi. Ya Allah Allah. En azından şeye zarar vermiyor. Lan oraya girme, eve girme eve. Çık evden. Şu kapıyı buradan açamıyor mu? Vuramıyorum ya yine de. Çık lan evden. Lan bir ikisi de ölmemiş. Heh, yan yan yan. Biri öldü. Creeper yanında patlayan. Gel lan buraya sen. Oy. Lan iki tane nereye geldi? Şşş. En son madenden çıkmıştım. Bu bölümde Enes yok, kusura bakmayın arkadaşlar. Ah, tarlamda bayağı olmuş ama bu tarla bayağı iyi e, doyurur bizi. Şurada az önce bir yerde iskelet gördüğümü hatırlıyorum. E, iskelet bana lazım. Yay, ok falan düşebilir. Veya kemik. Gerçi kemik tozuna pek ihtiyacım kalacağını düşünmüyorum. Şuralardan ağaç birazdan doldururum. Aa, ben çiftlik yapmadım. Ama şimdi arkadaşlar madende neler yapmışız? altmış dört ve yirmi yedi tane demir bulduk. Çok güzel. sekiz tane altın bulduk. En dört tane lapis ve kırk iki tane de şeyimiz var. Bir tane yay çıkmış bu arada. Kırılmazlıklı. Bunu hiç fark etmedim bakın. Güzel. Büyül, büyülü yayımız olmuş. Ama sonsuzluk yok. Neyse. Ee, Enes de bu arada elmas bulmuştu. Keşke biz de bulabilseydik. Aslında in-, inip şimdi ar- aramak isterdim de. Hiç arayasım yok. Evet. Şimdi öncelikle şu demirlerimizi bir fırına koyalım. Bir demir set çekelim yani kendimize. Şunları şöyle. Bunları böyle. altmış dört tane kömürümüz var. Şunları yarıya bölelim. Bir dakika. Hemen şurada.
Aynen otuz iki otuz iki. Şansıma direktmen yarıya böldüm yani. Bu da burada dursun. Tamam. Şimdi ben bir ocak daha yapabileceğim. Yapabileceğim mi? Taşım kalmamış tabii. Hepsini lava atmıştık geçenki bölümde. Ama harbi taşım kalmamış. Sandıkta da yok. Enes bütün sandık sandıktaki şeyleri almış. Belki taş falan, falan var dedim. Enes de böyle bir yani. Neyse şuradan gidip hemen taş kasalım. İskelet burada da değil ya. Biraz fazla kasalım çünkü maden ihtiyacımız tabii ki olacak. Elmas illa bulacağız yani. İçimde kalıyor yani. Şimdi Enes buldu ben bulamadım falan. Yani taş kazma falan yapacağım. Bu taş kazma kırılana kadar kasalım işte. Zaten az bir canı kalmıştı bunda. Evet kırıldı. otuz iki tane. Güzel. Yeter bu şimdilik bize. Hemen bir tane fırın daha yapalım. Çünkü yetmiyor. Şu altınları da koyalım oraya. Bu altınları buraya koyalım. Buraya odun koyacağım. sekiz tane odun. Tamam. Şimdi şu gereksizleri bir atayım. Bu havuç bana nereden düşmüş? Ya da ekelim ya. Ve belki havuç da çoğaltırız. Gerçi aslında yok ya. Ben bunu yiyeyim direkt. Hiç gerek yok yani. Şu yay kırılabilir. Bunu hiç kullanmayayım. Bunu da koy. Bunlar zehirli. Balçık topu çıkması güzel oldu ya. Belki şimdi gerek gerek olur falan. Tasma falan yaparız. Odunları koy. Lavlı kovayı koy. Bir obsidiyen bulamadık ya. Aslında bir sürü vardı. Enes vermedi elmasları, inat etti. Verseydi orada ne güzel portalı yapacaktım arkadaşlar. Elması biz bulacağız. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölümde kesin elmas bulacağım arkadaşlar. Çünkü madende başlayacağım. Hatta bayağı bir arayacağım. Bayağı bayağı çok arayacağım. Eğer bulamazsam da videoyu öyle başlatacağım. Sonradan, e, sonradan bir arayayım bakalım bulabileceksem. Yani şöyle şöyle yerdeki elmasa veya duvardaki elmasa bakarak başlayacağım. Arayacağım, bulacağım. Gerçekten bulamazsam da böyle başlayacağım. Ama belki orada da buluruz. Yani gerçekten iyi olur. Enes de belki bir dahaki bölümde gelebilir. Evet. Yani müsait olduğu bir zaman olursa gelir. Şunu da alırsam otuz dört tamam. Bir demir set çekebiliyoruz arkadaşlar. Artık biraz güçlenelim değil mi?
Şöyle zaten bu deri botlar da bayağı gitmiş yani. Kırılmaya gelmiş. Ben bunu niye çıkaramıyorum? Şöyle değiştirmem mi lazım? Bir dakika, ne oldu ya? Ben bunu niye çıkaramadım? Heh. Yani envantere koymaya çalışıyordum, koymadı. Evet, şu anda bayağı güçlüyüz arkadaşlar. İki buçuk zırh barı yok yani. Hadi şimdi demir kılıcım da var. Hadi şimdi hangi canavar bana kafa tutarsa tutsun lan. Ya öyle çok da güçlüler tut, e, tutmasın yani. Gerçekten yine de korkarım ben şimdi. Bir demir kapı yapsak aslında iyi olur ya. Yapsam mı ki? Ya da gerek yok ya. Zombiler zaten kıramıyor diye biliyorum. Yatabiliyoruz mu? Hayır. Şu altın pek işe yaramıyor ama altın elma falan ya da altın avuç yapabiliriz aslında. Yapsak mı ki altın avuç? Altın avuç normal avuçtan daha çok doyuruyor diye biliyorum da. Altın elma da yapabilirim diye düşünüyorum. Şu altınları da çevir, altın bloklarını da çevireyim ya. Hiç, hiç işime yaramıyor. Zaten altın yanı başımdaydı. Altın elma normali böyle zaten. Şu dışarıda da bir tane vardı. Onu da kırıp kırıp alayım hemen. Yağmurda havalarda sanırım pek de öyle canavar olmuyor yine de. Ay. Yanlışlıkla ma- magma bloğuna bastım. Şunu da demir kazmayla hemen hızlıca kıralım. Hoppa, tamam. Tamam. Altınımız bayağı oldu şimdi. otuz beş tane. Bundan sanırım sekiz tane blok çıkmaz. Aynen çıkmaz. Belki enişli yaparız dedim de. En azından yani normal normal altın elma yapabiliriz aslında. Altın avuç parçasıyla yapılıyor aslında ya. Yapsam mı bir tane? Kaç parça veriyor? dokuz tane. İyiymiş. Bu ne? Demir parçası. Kazan, kova, makas. Makas yapmaya gerek yok ya. Hiç şey yapasım yok. Neyse ya, boş ver. Ee, hiç yapmaya gerek yok şu anda. Şuradaki demirler pişti mi?
Çiğ et falan yok pişirmem gereken değil mi? Aynen yok. Şu yağmur bitse, hatta gece mi oldu? Hayır. Şu yağmur bitse arkadaşlar. Ya da e, ben gidip tarlayı toplayayım. Çünkü on sekiz tane etim, bir de sekiz tane etim falan kaldı yani. Artık tarlamızın hasatını verelim. Hepsinin büyümesini hiç beklemiyorum arkadaşlar. Direkt toplayalım yani. Hepsinin büyümesini niye bekleyeceğiz ki? Tohum çıkmadı. Evet, üç tane çıktı, güzel. Bu arada arkadaşlar e, redstone falan, bazı tohumlar boşa mı gidiyor yoksa ben mi ekemiyorum? E, redstone falan bulduk ya. Şey yapmayı düşünüyor, düşünüyorum. Tabi yapabilirsem. Yapacak malzemem var mı şu anda bir düşüneyim. Aslında var aynen ama ha yok. E, tek eksiğimiz var, o da kemik tozu arkadaşlar. Biraz fazla lazım ondan. Şey, tarla makinesi yapacağım. Bir e, Creative modu açıp arkadaşlar bazı otomatik makineler falan e, şeyi göstereceğim taktiği. O, o videonu da çek, o videoda öyle bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Bakın bazı tohumlar niyeyse ekilmiyor arkadaşlar. Üstünde durdan, durduğundan mı oluyor acaba? Bakın. Boşa mı gidiyor bu arada? Ona bakmıyorum bakın. Ya boşa gitse sorun yok aslında ya. Bayağı tohumumuz var zaten. Zaten gitmemeye başladı artık. Uf, bayağı bir şey, ay yanlışlıkla bunu kırdık. Yani bayağı çıktı ha. Bir altmış dört olmadı ama sanırım bundan sonra olur. Bak yine boşa gitti şu. Ay bu büyümemiş miydi? Anlaşılmıyor ya nedense. Arkadaşlar siz de bu taktikle yapın bence tarlanızı. Çok hızlı büyüyor. Yalnız akşam olmaya başlıyor. Şu tarlayı biraz hızlı hasat etsek iyi olur. Sonra gelip yanında creeper falan patlayacak. Geç patlasa ölmem ya.
Ama öyle toplulukla girerlerse, hepsi bir olup bana girerlerse demir zırhla beni koruyamaz yani, o da o da kaldırmaz. Şurayı artık bir ekelim. Bayağı bir tohum oldu sanırım, mecbur çiftlik yapacağım. Bayağı da bir şeyim oldu yani. Mecbur yapacağım çünkü bunlar elimde mi kalacak? O da kalmasın elimde. Çiftlik yapacağım yani arkadaşlar. Yiyecek sıkıntımız yok. Tarlamız çok hızlı büyüyor ama olsun. Yani ben tam survival. Herkes e, tam survival yap. Tamamen orijinal survival istiyorsak çiftlikte yapacağız. Çoğu kişi yapar. Biz de yapalım. Tamam, güzelce. Daha yeni ektiklerim bile hemen büyümüş. Allah, kim vuruyor lan? Sen kimsin oğlum? Ay, tohumla vuruyorsun lan. Lan lan, yakıyor şey beni. Sen kimsin lan? Hemen gidelim, bayağı bir yaratık spawn olmuş. Gel lan sen buraya. Senin yüzünden şimdi uyuyamam falan. Eyvah, şu iskelet yüzünden uyuyamazsam kötü olur. Hemen yatmam lazım bu tarafa yaklaşmadan. Heh, tamam. Uyuyabildik. Şimdi yansın bakalım dışarıda. O ne lan orada? Burada creeper gördüm. Nereye gitti o? Sen ne ara buraya geldin ya? Başka iskelet sanırım bu. Ya da ben öldüreyim. Ben öldürünce bazen daha çok şey çıkıyor. Neyse, çıktı. Şurada bir örümcek de var. Onu da öldüreyim. Şurada zombi mi o? Oha. Sen nereden geldin lan? Aa dur, creeper yanında patlatacağım. Patla, ben kaçayım. Hop al işte bu. Gel bakayım buraya. Oha, demir kılıçlı zombi. Abi bu bana bayağı... Bak kaskı da var ha. Kasktan da yanmıyor şakal. Deri, deri kaskı var. Sen hayırdır lan? Şu slime'lar bir beni rahatsız etmesin. Baş kötü vurdu ha. Deri kaskı düştü. Gerek yok bana şimdi, şimdi bu ya. İşte örümcek vardı. Nerede o? Bu slime'lar neden bu kadar çok çıkmaya başladı ki? Nerede o örümcek lan? Aşağı mı düştü? Yo. Nerede lan o örümcek? Nereye gitti o? Ya kaybettim, şunlara daldım ya. Aş. Az daha aşağı düşüyordum. Yarası da öyle, öyle ortalıkta dolaşıyor, yanından geçiyor. Gel lan buraya.
Neyse dolaşsın ortalıkta, boş ver, ellemeyelim de. Şimdiki aslında buralarda bir yerde örümcek vardı, ben burada da vardı diye hatırlıyorum. Burada sesi duy sesini duymuştum yani. Bakalım. Yok ya, yok. Neyse boş ver. Ş- bu neymiş? Zombi eti, boş ver. Şimdi biz bunlardan ekmek yapacaktık. Ne yaptığımızı unuttum. Şu e, yirmi yedi tane tohumum var. on altı tane de şey. Sana vermeyeceğim. Boşa geliyorum biliyorsun değil mi? Bizim şu şeker kamışlarımız hiç büyümüyor ya. Ben bunları alıp başka yere ekeceğim. Harbi burada hiç büyümüyorlar. Sizin sorununuz ne ya? Havucu da yiyelim yani, elimizde kalmasın. Şeker kamışı lazım bana. Belki elmas bulurum, büyü masası falan yapacağım. Zaten obsidyen bol bol, bol bulunur. Madende her yer lavdı bizim madende. İner bulurum yani. Bir suyu döktüm mü tamam. Kumda daha hızlı büyüyor diye biliyorum ama işte büyümüyor nedense kuma koydum. Acaba oranın şekli yüzünden mi? O zaman oradan alayım birkaç tane kum. Ya da hemen şuradan alttan bir kazalım. Hemen şuradan bir kum alalım. İki tane zaten. Bakalım. Oranın şekli yüzünden mi büyümüyormuş? Yani buralar bayağı bereketli. Çünkü benim tarlam aşırı hızlı büyüdü. Hiç e, kazmayayım. Buranın şeklini bozmayayım. Koy şöyle. Bunlar da büyür inşallah artık yani. Evet. Burada da birkaç tane büyümüş. Onları da toplayalım. Hemen büyümüşler lan, ben bir uyudum uyandım hemen büyüdüler. Şu tohumları elimize alalım. Etrafta o kadar tavuk yok aslında burada ya. Aynen. Buralarda inek var, e, tavuk var. İşte inek, inek ve koyun çok var. Örümcek sesi geldi. Nerede o?
Ya örümcek benim sinirimi bozuyor. Ses veriyor ama gö-, yüzünü göstermiyor. Neyse. Demirlerimiz pişmiş. Evet bakalım. Oh. on yedi level olmuşuz. Ee, biraz daha ı-, level kassak iyi olacak. Evet, bir altmış dörtlük ve dört tane demirimiz oldu. Çok güzel. Kemiğimiz ne kadar? dört tane. Okumuz var mıydı bizim hiç? Yok galiba. Aynen. Birleştiririm falan dedim. Şunları koy. Bunu koy. Gereksizleri dolduralım buraya. Tamam. Şimdi oha yirmi sekiz tane ekmek mi? Bayağı iyi. Bu yani ba-, beni bayağı şey yapar. Doyurur yani. Saman ba-, bir tane derimde fazladan kaldı. Onu koyalım. Çiftlik yaptığımızda iş görür. Bence artık yemek kıtlığımız yok. Yani tarlamız aşırı hızlı büyüdüğü için bu tarla sistemi gerçekten bayağı kullanışlı ve elverişli arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Hiç elmas aramak istemiyorum. Ya da direkt çiftliğin yapımına mı geçsek? Kaç dakikamız var? on dokuz dakika olmuş. O zaman çiftliğin yarısını yapacağız sanırsam. Yetiştiremeyiz. Ya da ben direkt videoyu mu noktalasam? Ya bence bu videoda hiç noktalama olmasın zaten. Uzun zamandır nokta alıyoruz falan. Siz de artık bundan sıkılmışsınızdır sanırsam. Benim bir taş küreğim vardı ama kırılmak üzereydi sanırsam. O zaman bir tane daha yapalım yani. Bu kesin kırılır yani, yetmez bizim çiftliğimize. Bir tane daha taş kürek. Evet. Şu gereksizleri dolduralım. Şu kazmaları niye aldım ya? Kazma gerekmiyor. Ama belki taş falan çıkar önümüze. Merdivenleri şuraya, tamam. Öyle aşağı çukur kazacağım arkadaşlar. Öyle çit mit uğraşmayacağım. Böylesi daha şey yani kullanışlı. Hem daha güvenli yani, hiç hayvan hayvanlar kapıdan kaçarken ya hayvanı vurursunuz yanlışlıkla kapatmaya çalışırken veya da işte hayvan kaçar, getirmesi sonra zor. Bazen yani şeyimiz yoktur belki şimdi. Aynen üçlük yapalım.
Ne kadarlık yapalım? Bir dakika, biz onu, onu ayarlamadık. İşaretleyip de yapalım. Şimdi üç blok gittik. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aslında sekizlik alan iyi. İşaretledik burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alarm çaldı. yirmi bir dakika olmuş bu arada. Sanırım çiftliğin sadece işaretlerini veya toprağını kazmayı yapacağız. Ondan sonra da bu bölümün sonuna geleceğiz sanırsam. Ama güzel ya, demir set falan çektik. Tarla bayağı verimliydi yani. Birkaç tane canavar da öldürdük. Çok güzel çiftlik, çiftliğimizi de temelini atıyoruz. Yani bence güzel, verimli. Çiftliğimizi yapalım arkadaşlar. Biraz hayvanları çoğaltalım. Ee, mesela içine öncelikle iki, iki inek, iki koyun koyalım. Ondan sonra iki de tavuk bulduk mu sonra madene ineriz arkadaşlar. Maden bölümünde Enes'i çağıracağım. Ya da başka bölümlerde de çağırabilirim. Kendine bir ev, ev yapsın arkadaş. Ya da benim evimde kalır artık. Ya Allah'ım, ya Rabbim, ya Resulallah. Ta en baştan başlatacak ya. Bu alarmları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bir dahaki bölümde alarmları kapatacağım. Sadece ezan alarmları dur-, duracak yani. Ezan alarmı durmazsa olmaz. Zaten onu kaldıramıyoruz. Kaldıra-, kaldıramıyoruz diye bileceğim. Yani biliyorum. Bir de konuşabilseydim çok iyi olacak. Çoktan yirmi üç dakika bile oldu. Temelini atacağım. Toprağı da kazacağım. Bitti. Şimdi şurayı en baştan sayacağız ya. Lan lan. Ben de iskelet sandım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası yedi olsa tam geliyor değil mi? Aynen. Bu, bu arada bunu da söyleyeyim. sekiz yaparsanız şöyle bir ileri gider. Evde o, öyle olmuştu yani. Şöyle yapın arkadaşlar. Yalnız akşam oluyor. Ben mecburen bu videoyu noktalayacağım. Şu kazmayı bir bitireyim yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, e, bu kadar kazabildiğim bu videodan bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. E, bir daha, bir dahaki videoda umarım daha güzel şeyler yapacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.